Dedem mi yok? Nerede bu adam ya? Nerede? Ha? Tamam tamam merak etme bulacağım ben. Tamam merak etme bulacağım ben. Hadi görüşürüz.
Ay.
Ay, e, e, Özge?
Selam.
E, kusura bakma görmedim ya, özür dilerim.
Yok yok, önemli değil.
E, ne işin var hastanede? Ön- önemli bir şey yok değil mi?
Annem rahatsızlandı. Hatırlarsın belki, midesi kötüydü. Onun için geldik.
E, niye haber vermiyorsun bana?
Yani yoğunsundur diye düşündüm. Rahatsız etmek istemedim.
Ya olur mu öyle şey? Annen nasıl peki, iyi mi? Durumu nasıl?
Ya yine ülseri tuttu, endoskop çekeceklermiş. Bir arada ilaçlarını kesmiştik. Yeniden başlayacağız herhalde. Biz yani biz birlikteyken de olmuştu böyle, hatırlıyor musun? Sonra sen onunla konuşmuştun. Üzülmemesini, hiçbir şeyi kafasına takmamasını söylemiştin. Parktaydık hani.
<laughs> Hatırladım. Güzel bir gündü. Ee, şey, e, annene ben uğrarım o zaman bir geçmiş olsun derim ha?
Çok iyi olur.
Ee, onun dışında sen ne yapıyorsun?
Ne olsun işte, koşturmaca devam. Bu arada firma değiştirdim. Yeni bir hukuk firmasına girdim, uluslararası. Yani benim için daha iyi oldu ama daha çok yoruluyorum tabii.
Vay, tuttuğumu koparmaya devam diyorsun yani. Ne diyeyim, bravo.
Eh. Ben seni daha fazla tutmayayım. Gidip annemi göreyim. Bir ara müsait olduğunda görüşürüz belki.
O iri yarı esmer beni beğendi bir kere. Ne yapsın sen yaşındaki kadını?
Aa, ne diyorsun ayol, ne varmış benim yaşımda? Daha elli dokuzundan gün aldım ben.
Hiç güleyim bari.
Aa,
O bir kere ince belli seviyor. <laughs> Tipinden belli.
ama...
Hey hanımlar! Susun! Burası hastane. Ben de doktorum. Bundan sonra ben izin vermeden kimse konuşmayacak. Anlaşıldı mı? Sen.
Ben
Söyle bakalım. Şikayetin nedir?
şey, şiddetli karın ağrısı, kusma. Ama ben iyileştim, gidebilirim.
Burada doktor kim? He? Benim. O halde iyileşip iyileşmediğine ancak ben karar veririm. Şimdi bakalım.
Evet. E, kusma belirtileri demiştiniz. Şiddetli karın ağrısı. Evet, uyuyor. Anlaşıldı. Evet. Ee, önce böbreğinizi, sonra dalağınızı almamız gerekiyor. Ancak bu şekilde ağrılarınız diner.
Ciddi misin doktor bey?
Çok ciddiyim. Hem de durumunuz çok acil.
Ay benim bulantım falan geçti. Ben gidebilirim.
Yo yo, geçtiğine bakmayın siz. Durum çok ciddi. Ama isterseniz böbrekten vazgeçip dalağınızı alabiliriz.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay, ay bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ay, ay
Ne oldu bu kadına ya?
Ay gitti kadın. Gitti.
Hanımefendi, kendinize gelin. Hanımefendi. Ha, ay, hanımefendi. Bu kadına ne oldu ya? Evet, kendinize gelin. Bakın hanımefendi, dalağı almak çok basit bir operasyon. Bu kadın neden bayıldı şimdi yahu? Ha? Ya, niye bayıldı şimdi bu kız? Ya, ne?
Ne oldu kadın gitti ya.
Bu kadına ne oldu ya?
Gitti.
Hey hanımefendi, kendinize gelin.
Fazıl Bey, e, Fazıl Hocam, e, sizi torununuz Sinan Hoca çağırdı. İsterseniz siz şimdi çıkın, e, ben de sonra hemen yanınıza geleyim. Birlikte Sinan Hoca'nın yanına gidelim, ha?
Sinan mı? Beni mi? Eh, çağır. Peki. Eh, hadi gidelim. Eh, yalnız eh, Mukaddes hemşirenin de bana yardımcı olması gerekmez mi? E, çabuk gidin bulun onu.
Ee, tabii tabii Fazıl Hocam, siz merak etmeyin. Ben Mukaddes Hemşire'yi bulup hemen yanınıza geleceğim, tamam?
Hoşça kalın hanımlar, hoşça kalın. Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben tekrar gelip sizinle ilgileneceğim. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ee, bekleyin ama beni.
He?
Beni bekleyin.
Heh.
Tamam tamam hanımlar, sakin olalım. Ee, sakin olun, sakin olun. Hanımefendiciğim, e, hanımefendiciğim, ha, hanımefendiciğim ayılır mısınız? Ee,
ay nerede o deli adam? Verme kızım beni o adama, dalağım alacak benim.
e, tamam tamam hanımlar, bakın önce bir sakin olalım. Kimse sizin dalağınızı, böbreğinizi ya da herhangi bir organınızı almayacak, tamam mı? Ee, Fazıl Bey'in birazcık böyle aklı gidip gidip geliyor. O yüzden onu mazur görün. Ee, siz serumlarınız bittikten sonra rahat rahat eve gidebilirsiniz. Yalnız birkaç gün ağır şeyler yemeyin ee, ve bol bol su için hiçbir şeyiniz kalmayacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun doktor hanım.
Ay hep senin yüzünden, senin kısırlarının yüzünden başıma gelmedi.
Ay.
Dede, sen nerelerdesin yine ha?
Çağırmışsın geldik evlat.
Ne?
Bu torun da çok çalışmaktan yoruldu. Bazı şeyleri unutuyor.
Dedeciğim bu önlük ne?
Ee, şey, ortalık biraz karıştı. Ben sonra size anlatacağım.
Tamam, ee, tamam. Ee, dede, bakıcılar gelmiş. Hadi gel gidip görüşmemiz lazım.
Mukaddes Hanım gelmeden şuradan şuraya gitmem.
Dedeciğim ama gitmemiz lazım.
Derhal bulun onu.
Ee, dedeciğim, dedeciğim ee, siz şimdi gidin. Ee, ben Mukaddes Hanım'ı bulup hemen yanınıza geliyorum, tamam mı?
Aslan gelinim. <laughs> Bu gelinimi çok seviyorum ben ya. Her soruna bir çözüm buluyor. Eminim Mukaddes Hanım da çok sevecek. Hadi gidelim.
Ee, dedeciğim maşallah ne güzel doktor olmuşsun ha. Bir stetoskopun eksik.
Doğru. Doğru be evlat.
Dede ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi gidelim.
Gel, gel. Gel dedeciğim gel.
Oh.
Malik tamamdır. Serumları aldılar. Kanda da bir şey çıkmadı. Artık taburcu edin de gönderin.
Tamam hocam, hallediyorum.
Selam.
Aa, hoş geldiniz Nisan hocam.
Nisan'cığım ne haber?
Ay yoruldum Berzan abi ya. Bizim Fazıl amca yok mu? Gitmiş bir yerden doktor önlüğünü bulmuş, girmiş teyzelerin odasına. Hayır şu sarışın olan yok mu Melahat?
Ha evet.
Ha, ona demiş ki sizin durumunuz fena, dalağınızı almam gerekiyor.
<laughs> Yok artık.
Vallahi teyzeleri öyle bir korkutmuş ki görmeniz gerekiyordu yani. Şey onları taburcu etmeden önce bir sakinleştirmemiz gerekiyor galiba.
Tamam ya hallederiz onu.
Ha bu arada bakıcı şirketini aradım. Şimdi bakıcılar geldi. Sinan ve Ayla Hoca onlarla görüşüyorlar. Umarım bugün birini bulurlar.
Aferin kız. Güzel.
Hocam hastanız var. İki numarayı aldık.
Ameliyatım var birazdan yani çok uzun sürmez. Ama durum acilse Sinan'a haber verin.
Aa, yok şey ona haber vermeyelim. Şimdi onlar bakıcılarla görüşüyorlar ya bölmeyelim. E, ben bakarım hastaya.
E tamam o zaman.
E, kaç numara demiştin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.